yedi bin liralık telefon istedi. İş yeri sahibi diğer tarafa geçince arkasına bile bakmadan kaçtı. Ama güvenlik kameralarını hiç hesaba katmadı. Güvenlik kameralarına yansıyan hırsızlık Van'da meydana geldi.
Ben o sıra telefon yönlendiriyordum. Zaten babam rahatsız, kafam orada kalmıştı. O sıra abim beni aradı. Ee, birden arkamı döndüm, dükkanda kimse yok. Hemen dışarı çıktım, dükkanda kimseyi bırakamıyordum. Ben şansa beş yola koşarken arkadaşlar kamera kayıtlarla aradan kaçmış. Ve e, bu mağduriyetten dolayı çok üzgünüm. Açıkçası kendime yediremiyorum. Böyle bir durumda, pandemi zamanında falan.
Gündüz vakti Nevzat Özhan'a ait iş yerine müşteri gibi giren yaklaşık yirmi beş yaşlarındaki genç, iş yeri sahibi Özhan'dan yedi bin T L değerinde bir telefon istedi. Telefonu inceleyen kimliği belirsiz genç, dükkan sahibi Özhan'ın dükkanın diğer tarafına yönelmesiyle birlikte elindeki telefonla dışarı koştu. Yan yoldan koşarak uzaklaşan genç güvenlik kameralarına yansıdı.
E, Kamera kayıtlarını da çok şükür yavaş yavaş buluyoruz ama maskesini şuraya kadar takmış. E, göremedim yani tam sima olarak tanımıyor. Bizim kamera e, kayıt hard diskimiz bozuktu. Yoksa normalde direkt zaten komşu arkadaşlarda bulduk kamerası falan. Ama lakin yüzü tam görünmüyor sadece maskeden dolayı. E, yetkilerden ricada bulunuyorum sadece. Yardımcı olursanız çok sevinirim. Yani yedi binlik bir telefondu abi. Yani zaten benim burada kiram <laughs> üç üç ayın kirası yedi bin lira. Değerli telefon arkadaşlarım, lütfen sizden ricam, telefon aldığınız zaman e-mailini sorgulayın. Şüpheli görürseniz direkt e, bana ulaşın.